Dünyanın en zengin beşinci adamı Suudi Prens El-Velid'in eşi de en az kocası kadar dünyanın gündeminde. Özel jumbo jetleri, helikopterleri, milyonlarca dolarlık tekneleriyle Bodrum tatiline çıkan prenses milyarlarca dolarlık serveti yönetiyor ve Suudi kadınlarına çok farklı bir rol model çiziyor.
Emine Erdoğan'ı örnek alıyor, Hürrem Sultan'ı kaçırmıyor ve milyarlarca dolarlık bir holdingi yönetiyor. İşte Suudi kadınların yeni idolü, güzeller güzeli Arap Prenses Amera.
Her friend is the, uh,
Eşim Erdoğan'ın eşiyle çok iyi arkadaş.
Bayan Erdoğan hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Oh, she's very impressive, very strong lady and uh, very great role model, very active.
Çok etkileyici ve çok güçlü bir kadın. Çok aktif ve çok önemli bir rol model.
Um, she's definitely a role model uh, for me and I'm sure for a lot of women in the region.
Benim için ve bölgedeki tüm kadınlar için önemli bir örnek.
Mega yatları Kingdom'da sadece şov haberi ağırlayan prens ve prenses, bakın Türkiye ve Türk kadını ile ilgili neler düşünüyor.
Very beautiful woman. Over the past two years, we've been getting a lot of uh, uh, connection with Turkey.
Türk kadınları çok güzel ve çok güçlü. Son iki yıldır yakından takip ediyorum.
Türk dizileri Arabistan'da çok popüler. Prensesin gözdesi ise Muhteşem Yüzyıl.
Turkey, whether it was through the internet or through uh, shows, Turkish shows.
Türkiye'yi internetten takip ediyorum ve Türk dizilerini kaçırmıyorum.
Harim Sultan.
The um,
Hürrem Sultan, o benim en sevdiğim dizi.
That's my favorite show.
Prenses Amera hayatını yönettiği yardım kuruluşlarına adamış ve Suudi Arabistan'da kadın haklarının gelişmesi için çaba sarf ediyor.
We've helped more than one thousand women in uh, uh, establishing uh, their own small businesses by supporting them in crafts.
Binden fazla kadına yardım ediyoruz ve kendi işlerini kurmaları için onları destekliyoruz.
Evet, Prenses Emira kendisi Suudi Arabistan'ın değişen yüzünün bir kanıtı adeta. Çünkü geçtiğimiz yıllara kadar Suudi Arabistan'da kadınların çalışması yasaktı. Değil, başı açık dolaşmayı hayal bile edemiyorlardı. İşte prensin karısı oldukça modern ve e, holdingde başkan yardımcısı olarak görev yapıyor ve her yıl milyonlarca dolarlık yardım yaparak pek çok evsize, fakire yardım ediyor ve Suudi Arabistan'ın genç kızları için tam anlamıyla yeni bir rol model oluşturuyor.
Kadın haklarını destekleyen Prenses Amera'nın en büyük destekçisi ise şüphesiz ki Prens El-Velid.
ladies are fifty percent of the community, fifty percent of the society. They cannot be disregarded.
Kadınlar toplumun yüzde ellisini oluşturuyor. Onları görmezden gelemeyiz.
And that's why in my company, seventy percent of, of, of the, uh, uh, I never use the word employees, of the members of my company are ladies.
Bu yüzden benim şirketimin çalışanlarının yüzde yetmişi kadın.
Prens, İslam dünyasının bir araya gelmesi için de büyük çaba harcıyor. Özellikle de İslam Birliği'nin dünya siyasetinde daha aktif rol almasını istiyor.
Because the fifty-seven uh, Islamic countries uh, represent a huge number of the population of the, of the total population of the world.
elli yedi İslam ülkesi var ve dünya nüfusunun büyük bir kısmını oluşturuyorlar. Çok büyük bir güç.
That they could be big force to be reckoned with.
Ve daha yakın olursak dış politikada, ekonomide çok daha güçlü bir Müslüman toplum oluşturabiliriz.
And I believe uh, if they come, I will not say united, but at least closer to each other, because it's very difficult to unite seventy, fifty-seven uh, countries together.
Prens tatilde dahi olsa çalışmalarına ara vermiyor. Türkiye'de yapılacak sekiz yeni otel ve birçok yatırım için Türk iş adamı dostlarıyla projelere başladı.
Did you get the list of our projects?
Bakın işte Türkiye'deki projelerimiz. Sultanahmet, İstanbul, İzmir, Bodrum, Ankara, İstanbul, İzmir.
Istanbul, uh, Izmir, Pegasus Hotel.
Ve sıra geliyor prens ve prensesin göz kamaştıran yaşantılarında kısa bir tur atmaya. İşte prensin yüzen sarayı, jumbo jeti ve helikopteri.
And this all, always you have Quranic verses, always.
Her bir köşede Kur'an-ı Kerim'den ayetler var.
Always, look at this. Always Quran, always remember.
Hayatımızın en önemli parçası. İslam'ı her zaman hatırlıyorum.
Namaz vakitlerini kaçırdığınız oluyor mu?
Never,
Asla kaçırmam.
never ever.
Her gün beş vakit namazımı kılıyorum.
Five times a day.
Her mega yatta olduğu gibi Suudi Arabistan Prensi'nin sahip olduğu Kingdom isimli teknede de bir helikopter bulunuyor. Helikopterin ismi Reem. Yani prensin kızının ismi. Prens helikopterine kızının ismini vermiş. Bodrum Havalimanı'nda görüntülediğimiz bir jumbo jet vardı işte. Prens'in uçağı o. Prens Bodrum'a dünyanın en büyük uçaklarından olan işte bu Boeing yedi yüz kırk yedi ile geldi ve seyahatlerinde her zaman işte bu uçağı kullanıyor. Seyahatlerine o jumbo jetle çıkıyor, ardından bekleyen helikopterine biniyor ve seksen yedi metrelik Kingdom isimli teknesine helikopteriyle ulaşıyor. Yani deyim yerindeyse prensin ayağı seyahatlerinde hiç yere değmiyor.
Dünyaca ünlü ralli ve